Türkiye'nin ilk hastane yönetim sistemini geliştiren Datasel, Ar-Ge çalışmalarını Avrupa Birliği ve TÜBİTAK destekli gerçekleştiriyor. Şirket, kronik hastaların sürekli izlenmesini kolaylaştıracak teletıp teknolojisini Türkiye'ye getirme hazırlığında.
Bilişim sektöründe sistem entegratörü olarak çalışmalarına başlayan Datasel, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Teknokent'te hizmetlerini sürdürüyor. Şirket bugüne dek Ulusal Sağlık Bilgi Sistemi, Merkezi
20 sene önce kuruldu bu şirketi. Bizim yönetim kurulu başkanı Emin Sadak Amerika'dan geldikten sonra IT şirket kurmamız gerekiyor diye kurdu. Ondan sonra bugüne kadar birçok büyük projeler için imza attı. Mesela Türkiye'nin SAİM projesi 1997, Türk Patent Enstitüsü'nün yazılım altyapı, Sağlık Bakanlığı'nın Ulusal Sağlık Bilgi Sistem, Sağlık Bakanlığı'nın Merkez Hastane Randevu Sistem, görüyorsunuz. Devlet için önemli projeler imza attı.
Yüksel Holding bünyesinde faaliyet gösteren şirket kuruluşunun 21. yılını kutluyor. Türkiye'nin ilk hastane yönetim sistemini geliştiren kuruluş, yurt dışında da yazılım altyapısı hizmetlerine başladı.
Bu tecrübemiz yurt dışına taşıyoruz. Arnavutluk'taki faaliyet gösteren bir şirketiz. Orada Amerikan bir grubun 5 hastaneler de işletiyoruz. Bilgi işlem anlamda işletiyoruz. Bizim sistem çalışıyor orada. Onun dışında çok yeni bir haber bu. Çok kısa zaman önce çok inanılmaz büyük ve önemli bir proje imza attık. Filistin'in sağlık altyapı, ulusal sağlık bilgi sistem, bütün hastaneler, bütün poliklinikler artı Sağlık Bakanlığı'nın ihtiyaçlar gören bilgi işlem altyapı yazılım anlamda Datasel gerçekleştiriyor.
Avrupa Birliği ve TÜBİTAK'la birlikte Ar-Ge çalışmaları yürüten şirket, yeni ürün geliştirme çalışmalarını devam ettiriyor. Şirketin geliştirdiği diğer bir ürün de doktorların kullanımına dönük konuşma tanıma sistemi.
Hekimle bilgisayar arasında hastaya bakarken bilgisayar kullanımını zorlaştıran, şu anki uygulamalar içerisinde zor olan durumu da aslında iyileştirmeyi hedefliyoruz. Bu anlamda 3 tane ürün gamımız oluştu. Birincisi branş bazında hekimlere özel konuşma tanıma sistemi. Hekim bir hastayla herhangi bir şekilde bir poliklinik muayene esnasında bilgi sistemlerine, hastane bilgi sistemlerine girmesi gereken dataları Normalde şu an klavye kullanarak, hastayla kontağını kaybederek girmek zorunda. Bu aynı zamanda daha fazla zaman ayırması, daha az hasta bakmasını da gerektiriyor. Biz burada doktorları aslında çok pahalı sekreterler haline dönüştürmek istemedik. Daha az bilgisayara zaman harcamak, daha fazla hastasına zaman harcamak ve daha fazla hasta bakmak hedefinde, hem de daha fazla veri girdirmek, diğer sistemlerin istediği verileri daha fazla girdirmek amacıyla bir konuşma tanıma sistemi Ar-Ge'si çalışmasını başlattık.
Kuruluş, kronik hastaların sürekli izlenmesini ve kontrolünü sağlayan teletıp teknolojisini Türkiye'ye getirmeyi planlıyor.
Teletıp ürünleri şöyle, Datasel'in geçen sene aldığı bir stratejik karardır bu. Teletıp projesi kapsamında Türkiye'de teletıpı yaygınlaştırmak. Şu anda ürünlerin kataloğunu elde ediyoruz. Hangi ürünleri yapacağız, hangi ürünlerle piyasaya çıkacağız? Bunu destekleyen yazılım kısımlarına başladık ve büyük bir ihtimalle bu yılın ikinci yarısında uygulamaya geçeceğiz ve uygulamayı platform olarak herkese sunmaya başlayacağız.